Burada ime fiilini görüyoruz. İme fiili bir yardımcı fiildir. Bunun şimdiki ve geniş zamanını, olmak fiilinin geniş zamanını ime olarak görüyoruz. Bu tek başına kullanılan bir fiil değildir. Tek başına kullanıldığı zaman zaten bir anlam ifade etmez. Mesela tek başına kullandığımızda şu anlamları veriyor. Bakın, yim, um, yım. Hiçbir anlamı yok bizce. Bunların anlam kazanması için burada gördüğünüz gibi önüne öğrenci diye bir isim geldi. Öğrenciyim oldu. Ne demek öğrenciyim olunca? Önüne isim geldi, isim artı fiille anlam kazandı. Bunun Yunancası da ime matitis. Matitis öğrenci, ime de yim anlamına gelen olmak fiilinin birinci tekil şahsı. İkinci olarak yorgun diye bir şey getirdim umun önüne. İkisi birlikte çünkü bir anlam kazandı. Yorgunum. Bu sefer ne getirdim? Sıfat getirdim. Devam ediyorum. İme kurazmenos, yorgun um oldu. Sıfatla birlikte anlam kazandı. Devam ediyoruz. Burada yım. Bu sefer yımın önüne burada diye bir yer zarfı getirdim. İme edo'yla anlam kazandı. Değerli arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ime fiilinin çekimi var. Birinci tekil şahıstan itibaren başlayarak ime, ise, ine, imaste, iste, parantez içinde isaste diye bir şekli var ki çok sık kullanılmaz ama arada bir rastlıyoruz. Koymakta fayda gördüm. Onların başında da gördüğünüz gibi ego, esi, ben, sen, Yorgos, Maria, Topedi. Yorgos, Maria, Pedi. Biz, siz, Yorgos ile Maria. Bunları şimdi bu sağ tarafta daha net açıklıyorum. Şimdi ego ile birlikte yukarıda öğrendiğimiz yer zarflarından da bir tanesini getirdik başına. Onunla birlikte inceleyelim bakalım. Ne oldu şimdi burası? Ego, ime, edo oldu. Ben buradayım oldu. Devam ediyoruz. Esi ise edo, sen, esi sen. Edo burada, ise sın. Sen buradasın. Devam ediyoruz. Aftos ine edo. Aftos'tan kasıt Yanis de olabilir. Şöyle söyleyeyim. Yani o Yanis ine edo. Yanis buradadır derken Yanis'in adını bir daha zikretmeden Onun hakkında konuşurken o şimdi Türkiye'ye tatile gitti diye ifade ettiğimizde o dediğimizden Yanis'i kastediyoruz. Onu anlatmak istedim. Afti ine edo ya da Maria ine edo, o dediğimiz bizim üçüncü tekil şahıstaki şahıs zamiri Maria'yı kastediyoruz. Yine afto ine edo, o buradadır dedim. Yine o buradadır dedim. Bu sefer neyi kastettim? Çocuk buradadır dedim. Emis imaste edo, biz buradayız dedim. Biz derken esi kiego da diyebilirim. Yani sen ve ben de biz anlamına geliyor. Biz buradayız. Esis iste edo, siz buradasınız. Burada esi ke Maria, sen ve Maria dediğiniz zaman siz anlamına geliyor tabii ki. Şimdi üçüncü tekil şahısta ve üçüncü çoğul şahısta o ya da onlar anlamına gelen üç tane sözcük vardı. Yukarıda gördük. Aftos eril için, afti dişi için, afto nötr için idi. Burada çoğul erkek için onlar anlamında afti'yi kullanıyoruz. Afti'yi kullanırken eğer isim kullanmak istiyorsak o Petros Kei Aliki diye bir kadın bir erkek ismi olabilir. İki tane erkek ismi olabilir. İki tane kadın ismi olduğu zaman aftes olur. Onlar anlamına gelen. İ Maria Kei Ana ine edo. Maria ile Ana buradadırlar. Yahut aftes ine edo. Onlar buradadırlar. Afta ine edo. Onlar buradadır. Onlardan kastımız bizim to agori, ketokoritsi ise to agori erkek çocuk, ketokoritsi kız çocuğu, oğlan ve kız buradadırlar dediğimiz zaman da onlar için konuşmak istiyorsak, şahıs zamirle ifade etmek istiyorsak ikisi de nötr olduğu için onlar anlamını kullanacağız. İme fiilimizle ilgili alıştırmalarımıza burada devam ediyoruz. Daha pekişecek. Burada bir örnek olarak Ego ime apotin Turkiya diye başlamış birinci örneğimiz. Ego dediğimiz için ego ile uyumlu olan ime'yi getirdik. Yani ben derken ime fiilinin birinci tekil şahıs olan ime'yi götürdük. Ben Türkiye'liyim, siz nerelisiniz dememiz için sizin karşılığı olan esis'i getireceğiz buraya. Esis apo pu iste diyeceğiz. Siz nerelisiniz oldu.